Herkese merhaba arkadaşlar. Bütün sizlerle birlikte mikrofonu. Bir süreç. O baş belası nerede ya? Bak yine derdi baş belası. Ben tuvalete izin vermem ya. Evet arkadaşlar. Ona korumam gerekiyor arkadaşlar. Niye bilirsiniz? Çünkü onların da canı var. Onların da canı vardır. Bizim de. Evet arkadaşlar. Artık. Şöyle o canını kapatayım. Dur şöyle. Evet arkadaşlar. Bu arada üstü de kapatacağım arkadaşlar. Şöyle çekilir misin be? Evet arkadaşlar. Yürü lan! Hoş! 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 Hoş be! Allah'ın belası ya. Allah'ım hoş diyorsam olsun. Arkadaşlar bayağı köpekler söyleniyor. O da onun da canı vardı, bizim de canımız vardı. Kölenin de canı vardı, bizim de vardı. Bu arada okuma yapın. Evet arkadaşlar. Sonra yapıyor. Evet bakın. Şöyle korumam gerekiyor arkadaşlar. Diyebilirsiniz. Hoş. Bak bir de bizi öldü. Hoş ya. Allah'ın belası. Sonra dedim. Evet arkadaşlar. Sonra yapıyor. Evet arkadaşlar sonra yapıyor. Evet arkadaşlar sonra yapıyorduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Domuzcuk değil içeri. Bu arada arkadaşlar. Köylerin de canı vardır, bizim de arkadaşlar. Yiyor, içiyor. Hesap deyince kaçıyor. Evet arkadaşlar. Bunu var ya, hayatta hiç kimse söylemez. Yiyor, içiyor. Hesap deyince kaçıyor. Üstelik baş belası. Evet arkadaşlar, kovduk. Şu anda. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar o köylüyü öldürdüm diye beni şeytan sanmayın. Niye bilirsiniz arkadaşlar? Çünkü o baş belasız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Heh, güneş doğdu. Zombiye ölecek ama. Hoşun lan. Bak girmeye çalış. Hoş. Ben bakayım. Heh, tamamdır. Bakalım. Lan dinleme o baş belası. Köylerin de canı vardı, bizim de arkadaşlar. Zombiye ölecek ama tabii ki de örümcekler ölmeyecek. Niye bilirsiniz? Evet arkadaşlar, sonunda yapıyor. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Açayım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. <coughs> Bu arada sesim kıstı. Arkadaşlar ben bulmam gerekiyor arkadaşlar. Ya abi önümüze de bir maden çıkar arkadaşlar be. Onu döveceğim çünkü o da. Zaten kalbimiz yok ya. Bir de ne olacak be? Bakın kırmızı olduk ama ölmüyorduk. Ya bir yat edemedim. Allah. Uç. Onda be. Onda. No, tabii ki de sudan diyor. Demek ki ay şuradan bir kapatayım şöyle. Şöyle. İçiyor. Hesap deyince dövüyor kendi. Evet arkadaşlar.